Merhaba sevgili dostlar, yine bir programda beraberiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz programımıza. Yine kitabın ortasından bir konu seçtik. Aydınlanalım. Rabbimizin rızasını kazanalım. İyiliği emredelim. Kötülükten uzaklaştıralım. Derdiyle, tasasıyla karınca kararınca bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz Zonguldak Hal Derneği olarak, Zon Halder olarak. Bugün Allah kalplerde gizleneni hakkıyla bilendir. Allah kalplerde gizleneni hakkıyla bilendir. Konu başlığıyla Hud suresindeki şu ayet kümesiyle başlıyoruz. İyi bilin ki onlar ondan gizlenmek için kalplerindeki düşmanlığı gizliyorlar. Yine iyi bilin ki elbiselerine büründükleri zaman bile Allah onların gizlediklerini de açığa çıkarttıklarını da bilir. Allah kalplerin özünde olanı hakkıyla bilendir diyor Hud suresinin bu ayet kümesinde. Rabbimiz insanlara, kullarına, yarattıklarına hangi adım atarsanız atın, ne düşünürseniz düşünün, ne yaparsanız yapın hepsini gördüğünü, duyduğunu, bildiğini söylüyor ve buna göre hareket etmemiz gerektiğini bize ifade ediyor. Kitabın birçok yerinde anlattığı kıssalarla, anlattığı peygamberlerin hayatlarıyla beraber insanların nasıl davranması gerektiğini bunları kitabında bize peygamber aracılığıyla iletiyor ve diyor ki buna göre yaşayacaksınız diyor. Ben de sizi yine ayeti kerimede bildirdiği üzere görüyorum, duyuyorum diyor. Düşünceleri bile görüyor, duyuyor ve ona göre bizleri derecelendiriyor. Attığımız adımlara dikkat etmeli, iyi düşünüp iyi eylemler için adım atmayı sürdürmeli. Kötü düşüncesindeki eylemleri eyleme dökmeden o adımları atmamamız lazım Rabbimizin rızasını kazanmak için. Kendi iç dünyamızda, eşimizle, çocuklarımızla, dostlarımızla, komşularımızla, ticaret yaptığımız insanlarla, çevremizdeki evrenle olan ilişkilerimizi iyi şekilde, iyi düşüncelerle, güzel eylemlerle oluşturup hareket etmemiz lazım. Rabbimiz ne diyor? Yine kitabında insanın yaratılışıyla beraber iki melek görevlendirin diyor. Bir sağında bir solunda yazıcı melekler. Bunlar diyor iyi eylemlerinizi de kaydeder, kötü eylemlerinizi de kaydeder ve o gün geldiğinde Ceza ve mükafat günü geldiğinde, teraziler kurulduğunda bu kitap önünüze açılacak ve kitap şahit olarak bu kitap yeter denilecek size ve o kitaba göre eğer o iyileri yazan meleğin yazdığı o kalınlaşmış kitap inşallah olacak, böyle kalın kalın bir kitap olacak, önümüze gelecek, ağır basacak. Buradaki sol taraftaki cılız bir kitap olacak ve hiç ağırlık yapmayacak. İnşallah Allah rızasını kazanıp iyi amellerimizle, iyi hareketlerimizle cennete, Allah'ın rızasını kazanarak cennete gideceğiz. İyilikte yarışın diyor Rabbimiz. İyilikte yarışmamız lazım. İyi işlerde yarışmamız lazım. Cennete gitmek istiyorsak bu dünya sonlu bir dünya. İster yirmi yaşında ol, ister otuz yaşında ol, ister altmış yaşında ol, ister yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Bir gün muhakkak biz de o musalla taşı diyorlar. Şimdi eskiden musalla taşı mı derler? Bilmiyorum, peygamberin musalla taşı. Musalla nereden geliyorsa buna bakmamız lazım. Musalla taşın o taşa artık o taş deniyor ama şimdiki yerlerde demir konstrüksiyondan da oluyor. Böyle metal bir şey. Tabutta ona koyuyorlar. Hoca geliyor. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik diyor herkese. Kimse de kötü bilirdik demiyor. En kötü bir adam için bile iyi bilirdik diyorlar. O da bir tabii tuhaf bir durum. Ama tabii ne diyorlar? Ölünün arkasından da konuşulmaz ya diyorlar. Yani o kapıdan geçmeden evvel, yani o basamağı, o eşiği, o perde gerilecek ya bu dünyayla öbür dünya arasında. Sen o perdenin öbür tarafına geçmeden önce iyi amellerle kendini çevreleyip o sağ taraftaki kitabı hacimleyip iyicene geçmen lazım. Allah her şeyi çünkü görüyor, yazdırıyor, yazıyorlar. Rabbin zaten biliyor ve Allah'ın rızasını kazanmak için böyle hareket etmemiz gerektiğini söylüyor Rabbimiz. İyilik yapmamız lazım. İyilikte yarışmamız lazım. İyilikte yarışmazsak ne olur? İyi şeyler olmaz herhalde. Güzel şeyler yaparsak cennetin yolunu rahat rahat buluruz. Kitabını gönderiyor. Kitabın adı bu rehber kitaptır diyor size. Bu kitapla beraber diyor hareket edeceksiniz. Bu kitaba bağlı kalacaksınız. Bu kitapta söyleneni yaparsanız cennete hak kazanırsınız diyor Rabbimiz. İnşallah biz de cennetine girebilecek kullardan oluruz sevgili dostlar. İyilik yap, denize at diyorlar. Balık bilmezse Malik bilir, Halik bilir, Rabbimiz bilir. Yani iyilik yaparken o bu şu demeyeceğiz, kötüsüne iyisine bakmayacağız, iyilik yapacağız. Ya bu adam bu iyiliği hak ediyor demeyeceğiz. Sen iyiliği Rabbinin rızasını kazanmak için yapıyorsun. Onun için yapmıyorsun. Kim olursa olsun. Sen iyiliği, iyi eylemleri Rabbinin rızasını kazanmak istiyorsun. O ondan kazanır, kazanmaz, memnun olur olmaz, bir işine yaramaz. Ama kalpler benzeşir. Bakarsın o iyiliği yaptığın adam, iyilik yaptığın adam ne kadar kötü niyetli olursa olsun belki bir ampul yanar kafasında, bir aydınlanma yaşar ve senin o yaptığın iyilikten iyi adımlar atmaya başlar. Bu zincir halkası uzar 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 yine sana artı olarak döner. Sevgili insanlar, Allah rızasını gözetecek hal ve hareketlerde bulunmamız lazım. Ey Muhammed diyor Rabbimiz, sen, sen hangi işte bulunursan bulun, bulun. Ona dair Kur'an'dan ne okursan oku. Ve ey insanlar, siz de ne yaparsanız yapın, siz ona daldığınız zaman biz sizi mutlaka görürüz diyor. Ne yerde ne gökte zerre ağırlığınca bir toz tanesi veya ondan daha ağır veya daha hafif Rabbinin izni olmadan hareket edemez diyor. Rabbimiz her şeyi biliyor, bizleri kontrol ediyor. Ona göre hal ve hareketlerimize dikkat etmemiz lazım. Son ana kadar, o son ipi göğüsleyene kadar iyi şeyler yapmamız lazım. Rabbimizin rızasını kazanabilmek için diyoruz ve bugünkü programımızı sonlandırıyoruz. Rahman ve Rahim olan adıyla, Allah'ın adıyla başladık ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla programımızı bitiriyoruz. Selam ve dua ile.